Çok önemli midir yani Haziran'la Mayıs olması Onur Bey?
Çok önemli.
Neden önemli?
Şöyle, şimdi iki tane mevzu var. Şimdi Zafer Bey başını anlattı, sonrasında ben devam edeyim bu noktadan sonra. Bir tanesi anayasa değişikliği metni var. Yani özellikle başörtüsü konusunun anayasaya yedirilmesi konusu. Sayın Kılıçdaroğlu'nun doğrudan kendi kalesine attığı bir şey var. Eğer 360'tan fazla, 400'den az oy alırsa meclis içinde bu şu demektir. Başörtüsü konusu referanduma gidecek demektir. Bu aşağı yukarı nasıl oluyor bizdeki referanduma ilişkin?
Ya bunun Mayıs'la ne alakası var ya?
Şöyle alakası var. Bakın dikkat ederseniz anayasa değişikliği teklif metni henüz şey yapılmadı, sunulmadı. Bütçe kanundan önce sunulması da mümkün değil. Yani Aralık ayında sunulmayacak. Ocak başı itibariyle sunulduğu zaman aşağı yukarı 360 aldı ya da 360'tan fazla 400'den azaldı. Bu tarihten itibaren 15 gün içinde Cumhurbaşkanı bunu yayınlayacak, halk oylamasına sunacak. Ondan sonraki 60 gün içinde de yani aşağı yukarı diyeyim Ocak ayından itibaren şunu anlatıyorum.
Ne anlatıyorsunuz?
75 gün içinde anayasa referandumuna gidecekse bu iş ne diyecekler bize? Diyecekler ki aynı yıl içinde, 2 ay içinde şey yapılmaz. Hem Cumhurbaşkanlığı seçimi hem milletvekili seçimi hem de referandum yapılmaz. Bu efektif değil, mantıklı değil, çok masraf. Haklılar. Bu noktada seçimin öne alınması kadar doğal bir durum yok. Bunu muhalefeti de destekleyecek.
Yani bu seçimi öne almalarının nedeni anayasa değişikliğiyle ilgili referandumu da aynı gün yapmak mı?
Bir tanesi bu. Şimdi ikinciye geleceğim. İkincisi de şu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın
Öyle bir plan var mı Zafer Şahin ya? Ya anayasa başörtüsüyle ilgili <coughs> anayasa değişikliği referandumuyla seçimi aynı gün yapmak.
Nasıl Ahmet Bey? Var yani şöyle bu konuşuldu.
Var mı şu anda gündemlerinde?
Ya şöyle bu üst düzey siyasiler tarafından da dillendirildi aslında.
Dillendiriliyor. Peki Onur Bey devam.
yani bu arada mantıklı da bu. Yani şimdi ikinciyi söylemiştim. Üçüncüsü de şu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın iki kere üst üste Cumhurbaşkanlığı seçilmişliği var. Ve çok ciddi ki benim de içinde bulunduğum baskın hukuki görüş Sayın Cumhurbaşkanı'nın üçüncü kez aday olamayacağı yönünde.
Ama onu dikkate almıyorlar pek.
Şimdi Montesquieu'nun şöyle bir şey var.
Alacaklar.
Diyor ki eğer bir kanunu uygulayamıyorsan diyor o kanunu orada bırakma, devletin saygınlığına halel getiriyorsun, kaldır diyor.
Peki o zaman o 14 Mayıs, o zaman 14 Mayıs tarihi mantıklı ya da 7 Mayıs tarihi mantıklı.
Bu muhalefetin de işine gelecek. Mantıklı. Evet. Mantıklı. Özgül ağırlığı olan Zafer Bey doğru bir tarih tespit etmiş olabilir yani.
Peki ya
Ama bu hangi şartla? Anayasada 7'sinde yani %7'nin kaldırılması şartıyla. Oradaki şart. Eğer
hangi ne alakası?
kaldırılmazsa o zaman muhalefet razı olmaz. Muhalefetin ilk stratejisi seçimin 3 Nisan'da yapılmasıdır. 3 Nisan'da yapılırsa %7 baraj aranmaz.
3 Nisan'dan sonraki bir tarihe kalırsa
Yeni seçim yasasının devreye girebilmesi için 6 ay geçmesi gerekiyor ya.
şimdi bunun içinde
O 6 Nisan'da doluyor ya. Onu söylüyor.
bu neden AK Parti'nin de hesabına gelir? Cumhurbaşkanı 3. kere seçilemez tartışmasını keser.
Sana keser. Peki.
Ya şimdi Ahmet Bey bakın, böyle bir tartışma yok.
Nasıl yok ya, biz
Ya yok.
Yok var.
tartışıyoruz bunu.
Daha yeni söylediler. 3 gün evvel söyledi altılı masa.
Kemal Bey'in açıklaması var. Bunu yani bakın şimdi bu aynı 2007 yılındaki 367 garabeti gibi anlaşılır bir.
Hiç ilgisi yok.
İkincisi siz
Kemal Bey öyle anlaşılacağından korktuğu için mesele etmeyeceğiz dedi.
mesele etmeyeceğiz dedi Kemal Bey.
Kemal Bey büyük bir hata içinde.
Ya ne hatası? Şimdi Ahmet Bey bakın, Mustafa Şentop hem TBMM Başkanı hem bu ülkenin saygın anayasa hukukçularından birisi.
Niye geçici madde koymadı o zaman Sayın Şentop?
Ahmet Bey şöyle, Sayın Cumhurbaşkanı ilk kez 2014 yılında Cumhurbaşkanı seçildiğinde Türkiye'de parlamenter sistem uygulanıyordu. Zaten şu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde ikinci kez seçime giriyor. İlki 2018 yılının 24 Haziran'ıydı. İkincisi bu önümüzdeki seçim olacak.
İşte bu 367 yorumu gibi kulağı buradan göstermek bu.
Ya bu kadar basit, ya bu kadar basit bir şeyi, yani eski sistemde bir kez aday olmuş bir insanı sen bu sefer aday olamazsın
Hiç basit değil.
Niye ek madde koymadı o zaman?
demek var ya, Sabih Kanadoğlu ruhunu tas tamam benimsediklerini gösteriyor.
Tam aksini düşünüyorum.
O zaman nasıl AK Parti'nin oylarını patlattılarsa ben iddia ediyorum, bunun için ayak diresinler, bunu mesele yapsınlar. Görün bakın ne olacak.
Tam aksini düşünüyorum. Bu zorlama yorum bence 2007'deki o yorumun aynı taktiğidir. Şeyler değişiyor, aktörler değişiyor. Hatta eski mağdurlar şimdiki bir noktada aynı okul.
Ne alakası var?
Ya aynı şey.
2007'deki yorumu işte yine Masum Beyler yaptı.
O hayır, Masum Beyler öyle bir yorum yapmadı. Ben hatırlamıyorum 367 noktası.
Yani Masum Bey'in düşünce dünyasındaki insanlar yaptı.
Ben 367 yorumu hiç yapmadım. Bir kere 367 yorumu mecliste bir gelenek vardı.
300
Bakın ben o tarihte genel sekreterdim.
Ya o da Masum Bey, o da
Aynı şeyi tartıştık ve DSP adayını gösterdi.
halkın tercihi olan bir ismin Cumhurbaşkanı olmasını engellemek için
Tayfun İçli kardeşimizi aday gösterdik o zaman.
Konu bu değil Zafer Bey.
yapılmıştı. Burada da yine bir ismi Cumhurbaşkanı olmasını engellemeye çalışıyorlar.
Konu burada, bakın burada şu sarihliğe, şu
Yan yollara sapıyorlar, çamura batacaklar.
Hiç.
Zafer Bey, bence şu sarihliğe gelmek lazım. Benim Sayın Erdoğan'ın yeniden seçime girmesi ya da girmemesi konusunda hiçbir sorunum yok. Girsin, sorun değil. Ama hukuk giremez diyorsa giremesin. Siz diyorsunuz ki, o yüzden söylüyorum
Ya siz hukukçusunuz. Ben de o yüzden söylüyorum. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine biz ne zaman geçtik? 2018 yılı
Öyle değil.
Hayır, Cumhurbaşkanlığı
24 Haziran seçimleri.
Geçici madde koyacaktı.
hükümeti, hayır, aynen.
Cumhurbaşkanlığı hükümet
Geçici madde koymadı.
Bakın
sisteminde kaç kere seçildi?
Acaba AK Parti'nin içinde de
Zafer Bey,
Ya bu tezi biz niye sizden başka kimseden duymuyoruz?
Cumhurbaşkanı'na tuzak mı var? Niye geçici madde koymadılar?
olur mu Zafer Bey?
Masum Bey, bu tezi biz
Geçici mi?
Hayır, hayır.
sizden başka niye kimseden
Hayır, hiç öyle.
Niye
duymuyoruz?
Zafer Bey, bunu benden de duyuyorsunuz,
herkes da
Niye duymuyoruz?
herkesten duyuyorsunuz.
altılı masa yeni baş söylediler. Yeni masada açın okuyun
Kim söyledi? Kemal Bey söyledi mi?
Hayır.
belgelerini.
Meral Hanım söyledi mi?
Hayır hayır.
Ya bu konuda şunu
Bakın hiç.
Hayır, söylediler mi?
söyleyeyim. Hukukçuların baskın görüşü bizim söylediğimizi söylüyor.
Tabii başladılar. Bu karşı mahalle dedikleri diğer mahallenin televizyonlarında konuşulmaya başladı.
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Ahmet Bey, 3 yıl önceydi. Yine bu stüdyolarda Ömer Lütfü Avşar bizi izliyorsa bu konuyu gündeme getiren, dile getiren ilk insan Ömer Lütfü Avşar'dır. O da bir hukukçudur.
Sonra bu tartışma böyle biraz alevlendi. Ondan sonra siyaset kurumundan bunu mesele yapmayacaklarına dair açıklamalar geldi. Bizzat muhalefetten. Şimdi birdenbire Masum Bey'in başını çektiği, ya kendisinden başka da en böyle bilinen isim Masum Bey bu konuyu dile getiren.
Masum Bey başını çekmiyor. Masum Bey aylardır bunu söylüyor. Hayır, hayır.
Onun dışında ben ne Meral Hanım'dan, ne Kemal Bey'den, ne başkasından böyle bir niye söylemezler?
Söylemezler onlar. Neden söylemezler? Bakın, bakın.
Niye açık açık siyaset yapmıyoruz biz?
Bakın. Neden söylemezler?
Onlar niye söylemiyorlar?
3 Şubat'a kadar, 3 Şubat'a kadar ihtimal var. 3 Şubat'a kadar. Bunu sağlarlarsa o zaman sorun yok. Ondan sonra göreceğiz.
Ha, siz diyorsunuz ki %7 barajı, %7 barajından vazgeçecek.
Ve gayet tabii karşı, yani bakın, bakın, bakın önce bir şey söyleyeyim.
Eski seçim sisteminde Türkiye öyle seçime gidecek değil mi?
Cumhurbaşkanı açıklama yapıp ey İyi Partililer gelin diyecek.
İşte bu da yan yola sapmak.
Onun hakkı var. Onun hakkı var, gelin İyi Partileri davet etmeye hakkı var.
Bu da yan yola sapmak.
Muhalefet edenlerin de kendine göre oynama hakkı yok. Öyle bir şey yok.
Bu da yan yollara sapmak.
Ama benim buradaki başka bir düşüncem var. Başka bir beklentim var. Buna Cumhurbaşkanı'na burada duyurmak lazım. Kendi partisi içinde bu tartışma başlar o gün. Şimdi kimse ağzını açmaz.
Ha, Demokrat Parti Genel Başkanı demiş, aday olamaz demiş.
O gün geldiği zaman
Demokrat Parti Genel Başkanı demiş galiba altılı masadan.
efendim bakın, bakın ayın 28 Şubat'ta buradaydık biz. Sayın Kalfaoğlu yönetiyordu. İlk 28 Şubat'ta açıklandı ya bu altılı masanın bildirisi. Ben aynen şunu söyledim o gün burada. Eğer bulunursa kayıtlar görür. Dedim ki karşı taraf boş durmayacak.
Vallahi Sayın Bakanım ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu şu anlama gelir.
Karşı taraf boş durmayacak.
İstedikleri kadar boş durmasınlar. Biz Erdoğan'ı yenemeyeceğimizi görüyoruz.
Ama benim söylediğim karşı taraf dediğim kim biliyor musun?
Erdoğan'dan korkuyoruz. Bizim
Hiç ilgisi yok.
Hayır, benim söylediğim karşı taraf kim biliyor musun?
seçime alabileceğimiz tek ihtimal Erdoğan'ın seçime girmemesidir diye düşünenler böyle bir iddia ortaya atıyor.
Ama bak karşı tarafı dinlemedin. Karşı taraf Sayın Erdoğan'la Sayın Bahçeli dedim. İkisi de tecrübeli siyasetçidir. Bu 28 Şubat'taki bu yapıya karşı tedbir alır. Seçim yasasını bir değiştirirler. Nitekim dediğim oldu.
Tamam zaten Mayıs'ı alırlarsa tartışma bitmiyor mu?
Ya Kemal Bey'in açıklaması yok mu?
Bitiyor.
Hayır, bitmiyor.
Sayın Bakanım. Sayın
Allah
Hayır
Bakanım.
Allah.
6 Nisan'dan evvel olması lazım.
Cumhurbaşkanı'nın girmesi
Ya Kemal Bey'in açıklaması yok mu? Ahmet Bey de hatırlattı. Biz bu meseleyi gündemimize almayacağız diye açıklaması yok mu?
Ama Kemal Bey şunu söyledi Zafer Bey, dedi ki bu her ne kadar seçilemeyeceğini düşünsek de biz bu meseleyi gündeme almayacağız dedi. Kendi içinde garabet bir açıklama zaten. Eğer bu sorunsa gündeme almalısın. Sorun değilse niye sorunmuş gibi davranıyorsun?
Ya sorun değil işte, sorun haline getirmeye çalışanlar var.
Şunu söyleyeyim Zafer Bey, hukukçuların çoğunluğu
Ama getirecekler.
Valla bakın.
Mustafa Bey gibi düşünmüyor, Mustafa Şentop gibi düşünmüyor.
Ya niye uyarıyı kale almıyorsun? Bu uyarıyı kime yapıyoruz? Birileri oturup düşünsün. Ya bu gündeme gelirse ne olur? Türkiye, bakın, bakın.
Valla bakın. 2007'de Sabih Kanadoğlu hangi kaygıyı taşıyorsa bugün de Erdoğan'ı seçime sokmamaya çalışanlar aynı kaygıyı taşıyor.
Bakın, hiç alakası yok. Hiç alakası yok. Hiç alakası yok.
Niye? Çünkü Erdoğan'la girdikleri bir seçimi kazanamayacaklarını gördükleri için şimdiden aynı 367 garabeti gibi yan yollara sapıyorlar.
Hiç alakası yok. Hiç alakası yok. Hiç alakası yok. Hiç alakası yok.
Millet bunu cezalandırır.
Amaç, bakın, bakın ben arzulamam ama amaç Cumhurbaşkanlığını tartışılır hale getirmektir.
Sayın Bakan, millet bunu cezalandırır.
Getirtmemeliyiz.
Sayın Erdoğan seçilir seçilmez ayrı.
Siz mi yani zaten
Aday olup seçilecekse Türkiye'de onun seçilmesini sağlayan herkes tartışılmasını engellesin.
Mayıs'ta olursa sorun kalmıyor değil mi?
Hayır, kalıyor. 6 Nisan'dan sonra olursa sorun var. Başlatacaklar. Yani ben bunu muhalefetin istediğiniz kadar söyleyin, taviz koparmak adına başlatacaklar.
Onur Bey 6 Nisan mı bu?
Şöyle, o Sayın Bakanım muhtemelen onu şey için söylüyorsunuz.
Tabii
6 Nisan'ın önemi şu.
%7 için.
Seçim
%7 barajı için söylüyorsunuz.
Tabii.
kanununda yapılan değişiklik,
Seçim kanunu noktasında Sayın Bakan söylüyor ama Cumhurbaşkanı üçüncü kez seçilme noktasında hiç
Kararın 3 Şubat'ta alınması lazım.
Ben onu
Sayın Bakan
yani Mayıs ayında olursa, aynen
söylüyorum ya. Evet, Mayıs.
Masum
Mayıs ayında olursa sorun yok.
Nasıl Mayıs ayında?
Bey aslında şunu söylüyor. Diyor ki
Cumhurbaşkanı seçilmesi bağlamında söylüyor.
Efendim, Mayıs ayında
seçimi diyor 6 Nisan'dan,
Beyler.
seçim olursa adamlar %7 barajına takılmışsa niye oy versinler? Bakın yani bu, ben reel siyaset açısından
Yani siz reel siyaset bağlamında söylüyorsunuz.
Masum Bey diyor ki bakın ben bunun Türkçe alt metnini açıklayayım.
bakıyorum. Sonra 14 Mayıs'ta niye yapsınlar?
Bir saniye.
Yani Demokrat Parti'nin zafer gününü CHP alkışlatır mı ya? <laughs> Yani akıl var, mantık var. Yani CHP'nin
Peki seçim tarihinin belirlenmesinde CHP'nin de söz hakkı olacak mı?
muhalefetin olacak tabii.
Şimdi Ahmet Bey, buradaki kaygı şu. Biz seçim kanununda bir değişiklik yaptık ve 6 Nisan'dan sonra yapılacak her seçimde bu kanun uygulanacak. Seçim barajı %7'ye inecek ve küçük partiler Türkiye genelinde ve girdikleri her yerde %7'yi aşmak zorundalar. Sayın Bakan diyor ki bunlar diyor bunu aşamaz diyor. Bu partiler diyor %7'yi aşamaz diyor.
O yüzden de müsaade etmezler diyor.
Dolayısıyla iktidar diyor eğer diyor seçimi öne almak istiyorsa diyor bir taviz vermek zorunda diyor. Bunlara bir taviz vermek zorunda diyor. Şimdi bu siyaset tarzının takdirini ben izleyicilere bırakıyorum. Bu bir. İkincisi bu net bir şekilde üçüncü kez söylüyorum. Biz Erdoğan'dan korkuyoruz. Mümkünse bu adamı biz seçime sokmayalım.
Ben şeyi anlamadım ya.
Yani 2002 yılından beri aynı politika.
Ben şeyi bilmiyorum. Seçim 14 Mayıs'ta olacaktır ey millet.
Olması için feshedilmesi lazım meclisin.
Neyin?
Meclis seçim kararı alacak.
Meclis, seçim kanunu olmaz.
Ya meclis.
Fesih. Fesih. Bakın. Kanun açık. Cumhurbaşkanı'nın ikinci kere, üçüncü kere, dördüncü kere aday olabilmesi için meclisin feshedilmesi lazım.
Ya siz sabahtan akşama yıllardır erken seçim diyen bir muhalefetin hükümet hadi seçime gidelim dediğinde yok ben oynamıyorum ben erken seçime karşıyım diyeceğine inanıyor musunuz?
Bakın
Ben inanmıyorum.
Buna millet ne der? Hani kardeşim siz seçim istiyordunuz.
Ocak ayından sonraki muhalefetin altılı masanın gündemi bu olacak.
Siz erken seçim istiyordunuz değil mi? Alın size seçim.
Ocak ayında gelelim, görün bakın muhalefetin gündemi bu olacak.
Sayın Bakanım herhalde sizin sosyal çevrenizde, siyaset yaptığınız çevrelerde siz oturup bu konuyu ciddi ciddi konuşuyorsunuz.
Benim siyasi çevreme gerek yok. Bakın, bakın bir şey söyleyeyim.
Ama ne Kemal Bey'in gündeminde var bildiğimiz kadarıyla, ne Meral Hanım'ın gündeminde var.
Bir şey söyleyeyim size. Bir şey söyleyeyim. Meclis feshedilmezse, önce bir şey söyleyeyim size.
Yani
Meclis kendi kendini feshetmezse, Seçime gidebiliyorlar mı? Gidemiyorlar.
Cumhurbaşkanı gider.
Feshederse kendisi aday olamıyor. Kanun öyle.
Aşamıyorsunuz bunu. Ancak meclis yaparsa bu aşıya aşıyor.
Yani meclis feshederse aşabiliyor.
Peki mecliste 14 Mayıs'ta seçim olacaktır kararını
Alamaz. 14 Mart'ta karar alması lazım.
hangi ya başka bir şey soruyorum. Hangi çoğunlukla meclisten bu kararın çıkması gerekiyor?
360.
360.
Tabii canım 5'te 2,
Bunun içinde muhalefete
Tabii
3'te 360.
Evet, evet.
334 oyu var AK Parti ve MHP'nin. Ya
Muhalefete bir ihtiyaç
360.
bakın şimdi bir önemli hukukçudan bir not geldi.
var yani.
Ben bizi izleyenlere yol göstermesi açısından bunu çok kısa okumak istiyorum. Şimdi diyor ki, Sayın Bakan eğer dinlerseniz, 2007'de Cumhurbaşkanı'nın halk oyuyla seçilmesi için anayasa değişikliği yapıldı. Bu bir. 16 Nisan 2017'de parlamenter sistemden başkanlık sistemine geçildi. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine, bu iki. 2017'de yapılan sistem değişikliği sonrasında anayasanın 101. maddesine kurallar aynı cümlelerle olsa bile yeniden yazıldı. Sayın Erdoğan'ın 2014'te yapılan seçimden sonra yaptığı Cumhurbaşkanlığı görevi eski sistem içinde kaldı. 2018'de ilk kez başkanlığa adaylığını koydu. Şu an birinci dönemini sürdürmektedir. 2017 anayasa değişikliğiyle Sayın Erdoğan görev ve yetkileriyle yeniden yeni bir kamusal statü kazandı. Anayasada en fazla iki kez seçilebilir hükmü gereğince 2023 seçimlerinde adaylığının önünde bir engel yoktur.
Ben
Sayın hukukçuya hiç
Yani
bir şey
katılmıyorum.
şimdi
Sebebi şu.
ben de bir şey söyleyeceğim.
bunu ya ben hakikaten anlamıyorum.
Sayın hukukçuya şunu söylemek lazım.
Neye katılmıyorsunuz?
Ben ifade edeyim.
Bu seçim, hayır, hükümet sistemi değişirken Cumhurbaşkanı'nın seçim yöntemi değişmedi ki.
2014'teki seçim parlamenter sistem.
Bakın, sayın hukukçu da öyle baksın. Kusura bakmayın.
Peki. Bu artık bu
Seçim sistemi, ben bunu niye söylüyorum? Cumhurbaşkanı'nın çevresine Cumhurbaşkanı tartışmalı hale getirmeyin.
Ya Sayın Bakan, bunlardan bağımsız olarak ben
Cumhurbaşkanı şu anda dünyada güçlü
peki.
size
olduğu bir dönemde
Peki.
bakın bu hukuki, şimdi
dünyanın tartışacağı hale getirmeyin diyorum.
Bunu yeterli buluyorum.
işte çok güzel bir noktaya geldik. Cumhurbaşkanını dünyanın tartışacağı bir noktaya kimin getirmek istediği noktasına geldik.
Peki beyler.
Getirmeyin diyorum.
Çok iyi.
Peki. Bir sonraki konuya geçebilir miyiz?
Ya şimdi bütün bu tartışmaların dışında böyle bir Cumhurbaşkanımız var.
Ben getirmeyin diyorum ama sen getirin diyorsun.
En kötümser ankette %50 alan bir adamı siz bir Sabih Kanadoğlu ruhuyla yarattığınız hukuki tartışmayla seçime sokmayacaksınız, öyle mi?
Tabii Kanadoğlu'nu karıştırma. Hiç öyle ruh yok. Hele benim için karıştıramasın.
Seçime sokmayacaksınız, öyle mi?
Aç o günkü açıklamaları oku. Bana bu laflar işlemez. Ben o tarihte savundum ve
Siz
Tanıtım yapmak.
gerçekten Demokratik Sol Parti Sayın Tayfun İçli'yi aday gösterdi.
Sayın Bakan, inşallah bu tartışmayı alevlendirirsiniz.
Bu tartışmayı kesti. Hayır, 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 hayır.
İnşallah alevlendirirsiniz.
Hiç, hiç, hiç. Yani burada muhalefeti küçümsememek lazım.
Sonucunu görürsünüz.
Sen her şeyi yapmakta muktedirsin, akıllısın, muhalefet değil.
Sonucunu görürsünüz.
Ben bir şey söyleyeyim mi size? Bir insan burada biraz evvel Meral Hanım'ın okuduğumuz o laflarına göre bir seçime giderken aman bu ayıp olur, bu şey olur diye o zaman yufka yüreklilik oluyor. Kimse yufka yürekli olmayacağını hesaba katıp ona göre tedbir alsınlar diyorum.
Ya siz diyorsunuz ki bunlar korkuyorlar.
Şimdi bak bu görüşü
Erdoğan seçime girmesin diye bir şey yaratacağız diyorsunuz ya.
savunanlar şimdi mi geldi akıllarına Haziran ayının hac mevsimi olduğu, bilmem neyin ne olduğu.
Ya seçimler her zaman bir ay, iki ay öne alınabilir.
O gün burada, şurada oturuyordum Ahmet Bey, aynen şunu söyledim.
Ne var bunda?
Bunun seçimin Haziran'da olmayacağın açığını ÖSYM sınav takvimi belirleyecek. Bulsun Onur Bey benim o konuşmam var. Neden? Bak ve yaptı. Ha şimdi hata yapıldı deniyor. Sayın Mustafa Şen çok dürüst bir adam. Dün müydü bir yer televizyonda söyledi. Yani erken alabiliriz. Yavaş yavaş bu yolu yapılmaya başlandı. Şimdi ben de size bir şey sorayım.
Sayın Bakan, ortada bir sorun yok ya.
Siz niye %7'nin altında düşmesinden mi korkuyorsunuz?
Ortada bir sorun yok ya.
O zaman madem ki milleti suçluyorsunuz, Cumhurbaşkanı'nın seçilmesinden korkuyorsunuz.
Ya barajın düşmesi bütün partilerin temel talebi değil mi? Sayın Bakan,
Mustafa Şen.
Diğer partilerin düşük oranlı olmasından niye korkuyorsunuz?
barajın düşmesi, siz barajın düşmesini istemiyor muydunuz? %10'luk baraj, siz barajın düşmesini istemiyor muydunuz?
Efendim? Efendim tamam düşsün.
%10'luk baraj çok yüksek demiyor muydunuz?
Düşmemiş şu anda.
E düştü, %7'ye düştü işte.
Düşmemiş. Sıfırdı. Sıfırdı baraj. Baraj sıfırdı.
Nerede sıfırdı?
Şimdi %7 oldu.
12 Eylül'den bu yana %10.
Gayet tabii sıfırdı. İttifakta sıfırdı. İlk seçimde geçen seçim sıfırdı. Geçen seçimde sıfırdı baraj. Ben şunu bakın.
Valla yani bu statükoya sarılmak, bu yani
Ben şu anda şu endişeyle konuşuyorum. Sayın Cumhurbaşkanı çevresini bu konuda birisinin uyarması lazım.
siz uyarıyorsunuz işte Sayın Bakan, her gün uyarıyorsunuz ya.
Ben uyarıyorum. Ben uyarıyorum. Hiç Sabih Kanat hikayesine uymayın. Siyasette insanlar kaybedecekse o zaman karşı tarafındakini yok korktular dedi. Şöyle de düşünmez.
Ama işte şey bu.
Boğacaksa boğsun der. Girer boğulur.
Kaybetme
Girer boğulur. Hayır girer boğulur Zaferciğim.
korkusuyla seçime girmesini engellemeye çalışıyorsunuz ya.
Girer boğulur. Ama burada ben kendi adıma söylüyorum.
Bu kadar basit.
Şu anda Türkiye'nin dünyada güçlü olduğu bir yerde hiç kimsenin Cumhurbaşkanlığı makamını tartışılır hale getirmeye hakkı yok.
İşte bunun vicdani sorumluluğunu da halk nezdinde sizden hesabını sorulması lazım.
Ama o zaman erken alsın seçimi canım.
Siz bugün bütün dünyanın gözünün üzerinde olduğu bir siyasetçiyi dünyanın
Niye korkuyorsunuz? Niye korkuyorsunuz? Erken alın seçimi.
Alıyorlar.
gözünde tartışmalı bir hale getirmeye çalışıyorsanız bunun vicdani muhasebesini de yaparsınız.
Almıyorlar. 3 Nisan alsın ki adamlar aynen 2018'deki kurallarla gidebilsinler. Yani bunu o zaman o tarihe alın.
Ya Sayın Bakan, hem diyorsunuz dünyanın gözünün üzerinde olduğu bir siyasetçi diyorsunuz, hem de diyorsunuz ki seçime girmesin.
Hayır siz bunu söylüyorsunuz da ben de soruyorum.
Amacınız ne?
Peki ben de soruyorum.
Amacınız ne?
Ben de soruyorum.
Madem bu ülkenin başında,
Siz amacım yok benim. <coughs> Ben reel siyaseti konuşuyorum.
ben size bir şey söylüyorum.
Diyorum ki reel siyaset bu.
Ben size diyorum ki sizin ifadenizle, bakın sizin ifadenizle madem bu ülkenin başında dünyanın gözünün üzerinde olduğu bir siyasetçi var, bu kadar kıymetli.
Eğer sen karşı tarafı suçluyorsan o da seni suçluyor. İşte o siyasetçi 3 Nisan'da gitsin seçime canım.
Niye siz bu seçime girmesini engellemeye çalışıyorsunuz?
3 Nisan'da gitsin. 3 Nisan'da gitsin. Koşullar bile.
Amacınız ne?
Hayır ben soruyorum. Niye 3 Nisan'da?
Hayır, niye adamı tartışmalı hale getirmeye çalışıyorsunuz?
Niye 3 Nisan'da gitmiyor o zaman?
Neyi yapmaya çalışıyorsunuz?
Niye 3 Nisan'da gitmiyor?
Niye gitsin?
Hayır niye onlar da 14 Mayıs'ta Demokrat Parti'nin 1950 Zafer Günü'ne gitsinler?
Ben soruma cevap verir misiniz?
Böyle şey, ben de soruyorum.
Siz benim soruma cevap verin.
Ben de soruyorum.
Madem bu kadar kıymetli ki
Eğer Cumhurbaşkanı'nın seçilmesinden endişe varsa o zaman Cumhurbaşkanı'nın da seçilmesini tartışmaya açmayın.
öyle, ya Cumhurbaşkanlığı seçimini kaybedeceğine dair sizde bir endişe var ki adamı seçime sokmamaya çalışıyorsunuz ya.
Ya bu Türkiye bakın dünyada en çok bu konuda tweet atan, en çok konuşan, Türkiye kuşatma altındadır diyen adam benim.
Böyle şey olur mu?
Ben de diyorum ki bu kuşatma adına derken reel siyasetin böyle bir hata yapmaması için bunun yolu uyarmaktır.
Uyarıda bulunuyor.
Yoksa niye uyarmama kızıyorsun ya?
Kısa bir ara. Bir yumuşayalım, bir kısa ara verelim, ondan sonra devam edelim.